Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Bilgi Teknolojileri iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Final Soruları. bir. Aşağıdakilerden hangisi ofis ortamında koordinasyon ve iletişim süreçlerini desteklemek suretiyle çalışanların üretkenliğini artıran özel uygulamalardandır? A. Bilgi yönetim sistemi. B. R G yönetim sistemleri. C. Ofis otomasyon sistemleri. D. Yönetim bilişim sistemleri. E. Kurumsal işbirliği sistemleri. Cevap C. Ofis otomasyon sistemleri. Ofis otomasyon sistemleri, ofis süreçlerini verimli hale getirir ve iletişimi kolaylaştırır. iki. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayar tarafından üretilen ses, görüntü, grafik ve küresel konumlandırma sistemi verileriyle gerçek dünyadaki çevrenin zenginleştirilmesini sağlayan bilgi teknolojisidir? A. Bilgi sistemi. B. Arttırılmış gerçeklik. C. Makine öğrenimi. D. Bulut bilişim. E. Uzman sistem. Cevap B. Arttırılmış gerçeklik. Arttırılmış gerçeklik, gerçek dünya çevresine dijital öğeler ekler. üç. Aşağıdaki bellek tiplerinden hangisinde tutulan veriler bilgisayar kapandığı zaman ya da elektrik kesildiğinde silinir? A. RAM. B. E PROM. C. E PROM. D. ROM. E. PROM. Cevap A. RAM. RAM, geçici veri depolama birimidir ve enerji kesildiğinde içeriği silinir. dört. Aşağıdakilerden hangisi bilgi sistemi kaynaklarının bütünlüğünü, gizliliğini ve erişilebilirliğini korumak maksadıyla uygulanan tedbirlerin tamamıdır? A. Sistem güvenliği. B. Bilgi güvenliği. C. Bilişim güvenliği. D. Ağ güvenliği. E. Veri güvenliği. Cevap A. Sistem güvenliği. beş. Aşağıdakilerden hangisi internetin hizmetlerinden biri değildir? A. Forumlar. B. M S Office. C. Çevrimiçi oyunlar. D. World Wide Web Protokolü. E. E. Posta hizmeti. Cevap B. M S Office. M S Office bir yazılım paketi olup, internet hizmeti değildir. altı. Aşağıdakilerden hangisi büyük veri yığınları içerisinden gelecekle ilgili tahminde bulunulmasını sağlayabilecek örüntülerin belirlenmesi ve bilginin keşfedilmesi sürecini ifade eder? A. Bulanık mantık. B. Veri madenciliği. C. Metasezgisel algoritmalar. D. Yapay sinir ağları. E. Sezgisel algoritmalar. Cevap B. Veri madenciliği. Veri madenciliği, büyük veri setlerinden anlamlı bilgiler çıkarmayı hedefler. yedi. Aşağıdakilerden hangisi daha önce ziyaret edilen web sitelerini arşivlemektedir? A. Yer imleri. B. Gizli sekme.
C. Açılış sayfası. D. Eklentiler. E. Web geçmişi. Cevap E. Web geçmişi. Web geçmişi, ziyaret edilen sitelerin kayıtlarını tutar. sekiz. Riskin neredeyse olmadığı, sürecin tamamen algoritmik olarak tanımlanabildiği karar süreci aşağıdakilerden hangisidir? A. Operasyonel karar süreci. B. Yarı yapısal karar süreci. C. Yapısal karar süreci. D. Yapısal olmayan karar süreci. E. Stratejik karar süreci. Cevap C. Yapısal karar süreci. Yapısal karar süreci, tamamen belirlenmiş algoritmalarla işlem görür. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi yazılım geliştiricilerin kodlama süreçlerini hızlandırmada kullandıkları yazılımlardır? A. Geliştirme yazılımları. B. Yardımcı yazılımlar. C. Aygıt sürücüleri. D. Donanım yazılımları. E. İşletim sistemi. Cevap A. Geliştirme yazılımları. Geliştirme yazılımları, yazılım geliştiricilerin kod yazma, düzenleme, hata ayıklama ve derleme gibi işlemlerini hızlandırmak ve kolaylaştırmak için kullandıkları araçlardır. Bu yazılımlar arasında entegre geliştirme ortamları, metin editörleri, sürüm kontrol sistemleri ve kod analiz araçları bulunur. Örneğin, Visual Studio, Eclipse, IntelliJ IDEA gibi I D E'ler, yazılım geliştirme süreçlerini verimli hale getiren önemli araçlardır. on Aşağıdakilerden hangisi E. Ticarette sadece aynı ürün grubunun satışının yapılması olarak tanımlanır? A. Dikey E. Ticaret. B. İnternetten stoksuz satış. C. Yukarı satışlar. D. Yatay E. Ticaret. E. Çapraz satışlar. Cevap D. Yatay E. Ticaret. E. Ticaret platformları hizmet sunduğu ürün grubuna göre üç grupta incelenmektedir. Yatay E. Ticaret, sadece aynı ürün grubunun satışının yapılmasıdır. Örneğin, bir E. Ticaret sitesinde sadece saat satılıyor ise bu durum yatay E. Ticarete örnek verilebilir. Dikey E. Ticaret, birden fazla ürün grubunun satıldığı platformlardır. Online pazar yerleri bunların en güzel örneğidir. Dropshipping, E. Ticaret yapan satıcıların elinde herhangi bir stok bulundurmadan sipariş alıp satış yaptığı bir perakende satış şeklidir. Bilgi Teknolojileri iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Final Soruları. on bir. Aşağıdakilerden hangisi karar vericinin sezgi ve deneyimleriyle subjektif değerlendirmelerine müracaat etmesi gereken karar sürecidir? A. Yapısal karar süreci. B. Yarı yapısal karar süreci.
C. Stratejik karar süreci. D. Stratejik olmayan karar süreci. E. Yapısal olmayan karar süreci. Cevap E. Yapısal olmayan karar. Cevap E. Yapısal olmayan karar süreci. Yapısal olmayan karar süreçleri, karar vericinin sezgisine dayanır. on iki. Windows işletim sistemi ile uyumlu olarak çalışan ve sadece düz metin dosyalarını düzenlemek amacıyla kullanılan uygulama aşağıdakilerden hangisidir? A. GarageNote. B. OneNote. C. WordPad. D. TatePad. E. Notepad. Cevap E. Notepad. Notepad, yalnızca düz metin düzenleme amacıyla kullanılan bir yazılımdır. on üç. Aşağıdakilerden hangisi sunum yapacakların dikkat etmesi gereken durumlardan biri değildir? A. Sunumlarda uzun cümlelere yer verilmesi. B. Çok uzun cümlelerin kullanılmaması. C. Sunumlarda önemli noktaların somut olarak vurgulanması. D. Sunum süresinin çok uzun olmaması. E. Sunumlarda görsel araçlara yer verilmesi. Cevap A. Sunumlarda uzun cümlelere yer verilmesi. Uzun cümleler, dinleyicinin ilgisini kaybetmesine neden olabilir. on dört. Aşağıdaki kablosuz ağ standartları arasında en güncel ve en yüksek veri iletişim hızına hangisi sahiptir? A. I sekiz yüz iki nokta on bir G. B. I sekiz yüz iki nokta on bir I. C. I sekiz yüz iki nokta on bir N. D. I sekiz yüz iki nokta on bir A. E. I sekiz yüz iki nokta on bir B. Cevap C. I sekiz yüz iki nokta on bir N. I sekiz yüz iki nokta on bir N, yüksek hızda veri iletimi sağlayan bir kablosuz ağ standardıdır. on beş. Cinsiyet, medeni durum gibi özellikler hangi ölçüm skalası ile değerlendirilir? A. Aralıklı ölçek. B. Sayısal ölçek. C. Oran ölçek. D. Ordinal ölçek. E. Nominal ölçek. Cevap E. Nominal ölçek. Nominal ölçek, kategorik veri gruplaması için kullanılır. on altı. Doğru ve yanlış olmak üzere iki değer alan veri türü hangisidir? A. Metinsel veri türü. B. Boolean veri türü. C. Mekansal veri türü. D. Sayısal veri türü. E. Zamansal veri türü. Cevap B. Boolean veri türü. Boolean veri türü sadece doğru veya yanlış değerleri alır. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi ağ topolojileri arasında yer almaz? A. Yıldız ağ topolojisi. B. Doğrusal ağ topolojisi. C. Eğrisel ağ topolojisi. D. Halka ağ topolojisi. E. Ağaç ağ topolojisi. Cevap C. Eğrisel ağ topolojisi.
Eğrisel ağ topolojisi, ağ topolojileri arasında yer almaz ve teknik bir terim olarak kullanılmaz. Ağ topolojileri, cihazların ağ içerisinde nasıl konumlandırıldığını ve birbirleriyle nasıl iletişim kurduğunu ifade eden kavramlardır. Yaygın ağ topolojileri şunlardır. A. Yıldız ağ topolojisi. Tüm cihazların merkezi bir noktaya bağlandığı bir yapıdır. B. Doğrusal ağ topolojisi. Cihazların düz bir hat üzerinde bağlandığı, genellikle bir ana kablo üzerinden iletişim kurulan bir yapıdır. D. Halka ağ topolojisi. Cihazların bir halka şeklinde birbirine bağlandığı bir ağ düzenidir. E. Ağaç ağ topolojisi. Hiyerarşik bir yapı ile bir kök düğümden dallanarak cihazların bağlandığı bir topolojidir. on sekiz. Büyük verinin beş bileşeni hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? A. Hız, hacim, doğrulama, değer, homogenlik. B. Toplanabilirlik, hacim, doğrulama, hız, homogenlik. C. Çeşitlilik, hız, hacim, doğrulama, oranlanabilirlik. D. Çeşitlilik, hız, hacim, doğrulama, değer. E. Toplanabilirlik, hacim, doğrulama, hız, çeşitlilik. Cevap D. Çeşitlilik, hız, hacim, doğrulama, değer. Büyük veri çeşitlilik, hız, hacim, doğrulama ve değer bileşenlerinden oluşur. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi E. Devletin boyutları arasında yer almaz? A. E. Hizmet. B. E. Demokrasi. C. E. Yönetim. D. E. Yardım. E. E. Ticaret. Cevap D. E. Yardım. Literatürde E. Devletin E. Ticaret, E. Hizmet, E. Yönetim ve E. Demokrasi olmak üzere dört boyutu olduğu belirtilmektedir. E. Yardım ise bu boyutlar arasında yer almamaktadır. yirmi Güvenli soket katmanı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Bağlantı gizlidir. B. Karşı tarafın kimliği açık anahtar şifreleme ile doğrulanabilir. C. Bağlantı güvenilirdir. D. Üst düzey protokollerin üstünde, T C P I P'nin ise altında yer alır. E. Aktarım başlayıp anahtar belirlendikten sonra şifreleme işlemi kullanılır. Cevap D. Üst düzey protokollerin üstünde, T C P I P'nin ise altında yer alır. Güvenli soket katmanı, T C P I P protokol yığınına eklenir ancak altında yer almaz. Testi yapmak için videonun altındaki linke tıklayın, yani Lolonolo'ya giderek kendinizi test edebilirsiniz. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir.